Herkese merhabalar. Bugün konumuz doğum kontrol yöntemleri. Biliyorsunuz daha önce size medikal yöntemlerden bahsetmiştim. Bugün sizlere spiralden bahsetmek istiyorum. Spiral nedir? Spiral rahim içine yerleştirilen araçlara verdiğimiz isimlerdir. Bir takım tipleri vardır spirallerin. Örneğin bakırlı dediğimiz, gümüşlü dediğimiz, hatta altın dediğimiz metal içeren spiraller olduğu gibi aynı zamanda hormon içeren spiraller de mevcuttur. Peki spiral kimler kullanabilir? Aslında doğum kontrol yöntemleri arasında hemen hemen herkesin kullanılabileceği bir yöntem. Fakat bazı durumlarda spirale dikkat etmek lazım. Nedir mesela bu? Aslında hiç çocuk doğurmamış hastalarda spiral takmayı çok önermiyoruz. Çünkü az da olsa bir takım enfektif etkisi olabilir. Dolayısıyla tüpler ya da rahim içi enfeksiyonlara bağlı çıkarıldıktan sonra tekrar doğurganlığı elde etme açısından sıkıntı doğurabilir. O yüzden hiç doğum yapmamış hastalarda spiralden ziyade diğer yöntemleri tercih etmek daha mantıklı olur. Ama bir tane çocuğu olmuş bir bayan gayet rahatlıkla spiral takabilir. Bu hormonlu ya da diğerleri olabilir. Hormonlu spirallerin en önemli özellikleri aslında kanama miktarını özellikle azaltmalarıdır. Bizim için aslında çok önemlidir. Neden? Kansızlığa neden olacak kadar yoğun kanaması olan hastalarımıza aslında biz bunu aynı zamanda tedavi amaçlı da önerdiğimiz bir yöntemdir. Dolayısıyla hasta hem gebelikten korunmuş olur, aynı zamanda hem de kansızlığını da tedavi etmiş olacaktır. O yüzden hormonlu spiraller eğer uygun hasta seçimi olur ise çok güvendiğimiz yöntemlerden bir tanesidir.